Komiserim, rahmetli babanız da sizin gibi çok iyi bir insan mıydı?
Benim babam niye rahmetli olsun? Benim babam yaşıyor.
Yemin et.
Evet.
Tebrik ederim. Çok güzel bir şey. Hoşça kalın. Hadi. Ha. Komiserim çok affedersiniz. Burada ayna var mı?
Anlamadım.
Bilmiyorum, öyle diyorlar.
Kim diyor?
Herkes söylüyor komiserim.
Kim diyor?
En son İbrahim Tatlıses söyledi.
Ne dedi?
Karakolda ayna var, ayna var. Ya herif ölüyor.
Sinirlenmeyin, oturun.
Ay komiserim çok affedersiniz. Rahatsız etmezsem bir şey sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Babanız acaba hiç Merzifon'da bulundu mu?
Yo, hayır.
Allah Allah. Emin misiniz komiserim?
Evet, eminim.
Allah nasıl? Yani kesin değil mi?
Niye sordun?
Hayır ben de hiç bulunmadım da.
At bunları dışarı hadi. Hadi. Hadi hadi. Tamam hadi. Hadi. Çıkın lan. Hadi be çıkın. Tayinimi isteyeceğim be. Ne diyorsun oğlum sen?
Hakkınız. Bir konu var da. Oturabilir miyim komiserim?
Otur.
Komiserim.
Evet.
Komiserim.
Bana bak. İkide bir de komiserim deyip durma. Sinirleniyorum.
Komiser değil misiniz?
Komiserim.
Ben de onu diyorum işte.
Ne diyorsun lan?
Komiserim.
Oğlum, beni delirtmeden ne istiyorsan söyle, yoksa oynatacağım.
Ben yardımcı olurum komiserim.
Neye yardımcı olursun?
Oynatacak olan beni arar. Saz takımını hemen toplarım. Oyun havaları falan derken herkesi oynatırım bak. <laughs> Oynattı.
Oldu
Komiserim, bir şey sorabilir miyim?
Soramazsın.
Ben de onu diyecektim.
Hadi merak ettim, sor bakayım.
Yok, sorma.
Sor lan!
Truva filmini gördünüz mü?
Görmedim, ne olacak?
Ben de görmedim de.
Arasında olur böyle kavgalar. Hem unutmayın, büyük dostluklar büyük kavgalardan sonra çıkar. Salih, çıkar arkadaşlarımı.
Buyurun. Abi ben bu komiserin halini hiç iyi görmem. Bir numarası var ama dur bakalım ne zaman ortaya çıkar.
Sen merak etme, ben şimdi onu delirtirim.
Oh, çok şükür sinirlenmedim. Becereceğim galiba ben bu işi. <laughs>
Komiserim, ben hiç oturmayayım.
Sana kim otur dedi?
Hiç kimse. İşte ben de onu söylüyorum.
Neyi söylüyorsun oğlum?
Yani bana kimse otur demedi, o bakımdan oturmayayım.
Oturma.
Kalkabilir miyim?
Kalk. Adama bak ya, bana kalk dedirtiyor. Ulan sen zaten ayaktasın be.
Evet de yani daha da kalkabilirim. Bak, onu demek istiyorum. Bak daha da.
Saçmalama, sinirimi bozma benim.
Maşallah silindir sisteminiz çok iyi gidiyor.
Ulan Aa! Sinirlenmiş sayılmam ki. Sadece telsizi elime aldım o kadar.
Az daha muhtarcığımızı öldürürlerdi. Affedersiniz bu Yunus iti beni da ısırdı.
Ya üzülmeyin canım kardeşim. Bırakın öldürsün, başka birini seçersiniz. Bırakın ısırsın, başka bir bulursunuz. Yani bir muhtar için, bir için böyle kavga etmeye değer mi? Şimdi sakin sakin konuşalım.
Amel eder bu be.
Bana bak ulan. Yukanam ben bu adamın halini hiç iyi görmem. Gene çok kibar davranır. Dur bakalım çıkacak artık bunun kokusu da ne zaman?
Salih, evladım, arkadaşlarıma benden birer çay söyle.
Benimki oralet olsun.
Sinirlenmeyeceğim, sinirlenmeyeceğim. Peki, oralet olsun.
3 şekerli olsun.
Peki, üç şekerli olsun.
Komiserim şimdi oralet yalnız gitmez. Yanına böyle kurabiye falan da olursa.
Oldu, onu da getirtiriz.
Ya hadi siz de hadi oturun burada.
Yanına nargile de ister misiniz?
Hadi oturun herkes bir yere otursun. Hadi bakalım.
Elmalısı hoş oluyor diyorlar.
Sinirlenmeyeceğim, sinirlenmeyeceğim,
Sen bir şey alır mısın?
Ben orta şekerli bir kahve alayım.
Bir orta. İki oralet nerede kaldı çocuklar?
sinirlenmeyeceğim.
Buyurun. Levye yok. Biliyorum da. Kızılcık sopası falan da yok mudur acaba?
Ya sen ne kadar saçma bir adamsın ya. Nasıl sığdırıyorsun bir güne bu kadar saçmalığı?
Ben çok erken uyanırım komiserim. Oroz benden sonra kalkar. O kadar erken uyanırım.
Hangi horoz?
Oroz'u tanımaz mısınız? Oturabilir miyim?
Otur.
Oroz vardır. Ü, ürü, ü şeklinde öten bir hayvan.
Ötüyor mu horoz?
Öter komiserim. Ü, ürü, ü şeklinde öter. Her kümeste bir tane vardır. Kırmızı ibikleri vardır. Kuyrukları rengarenk olur. Hoş hayvanlardır. Yumurta vermezler. Yumurta verenlerine tavuk denir.
Horoz neden senden daha geç kalkıyor? Ben ona taktım.
Ben de onu merak ediyorum. Acaba ben erken kalktığım için mi o geç kalkıyor onu anlayamıyorum.
Beni delirtme lan! Beni delirtme!
Komiserim, komiserim. Yanlış anlamazsanız bir şey sorabilir miyim?
Saçmaysa sorma.
Saçma.
Sorma o zaman.
Öptüm.
Gel. Gel buraya. Hadi sor.
<laughs> Ama çok saçma.
Oğlum merak ettiriyorsun. Ne yapalım sor.
Çok saçma da.
Delirtme lan insanı sor.
Karlofça Anlaşması kaç tarihinde olmuştu?
Ha?
Salih, at beni dışarı. İlk defa şikayetçiyiz komiserim.
Asıl bir şikayetçiyiz komiserim.
Asıl biz şikayetçiyiz komiserim.
Komiserim, uzun zamandır soramıyorum. Oğlunuz nasıl?
Benim oğlum yok ki kızım var.
Ben de onu soruyorum işte.
Neyi soruyorsun?
Abi güttün mü?
Hı?
Zısterenköy.
Selamlar.
Ben buradayım.
Ya biliyorum ya, komiklik olsun diye yapıyorum ya. Şikayetçiyim komiserim.
Esas biz şikayetçiyiz komiserim.
Ulan Salih, ziyaretçi deyince ben de ne sandım? Gene ne oldu?
Biz söylemeyelim komiserim. Siz tahmin edin Allah aşkına.
Dalga mı geçiyorsun be? Söyleyin ne oldu?
Ne olur siz tahmin edin. Ölümü.
Allah seni.
Ölünü öpmem için önce seni öldürmem gerek.
Çok korktum, çok korktum. Ödüm patladı, haberiniz olsun.
Benim ödüm sağlamdır komiserim, ben anlatayım. Bu arsız şuparlar Ramazan geldi diye kızımı isterler, ben de onlara vermem kızımı, vermem, vermem, kızımı vermem.
Tamam, tamam, tamam. Kısa kesin anlaşıldı. Hep aynı terane yani. Bakın arkadaşlar, Ramazan geldi. Hepiniz biliyorsunuz ben yaşlı bir adamım.
Allah korusun.
Doğru tabii. Bir ayağınız çukurda. Bugün yarın hakkın rahmetine kavuşursunuz.
Allah Allah! Tövbe tövbe!
Lan öyle deme be. Allah gecinden versin adama.
Neyse. Evet. Ne diyorduk? Hasta bir adamım ben. O yüzden oruca çok zor dayanıyorum.
Bu ayı çıkar idare etme komiserim.
Kes! Sizden ricam, oruçluyken kavga edip gelmeyin, yoksa hepinizi nezarete atarım vallahi.
Yanlışım varsa düzeltin ama komiserim. Yani biz Ramazan boyunca hiç kavga etmeyecek miyiz?
Etmeseniz ne olur? Ölür müsünüz? Etmeyin. Ramazan boyunca bir daha görmeyeceğim sizi burada, o kadar.
Hemen sinirlenmeyin be komiserim. Bir bardak soğuk su için. Buyurun.
Aa, su içti.
Komiserim, siz oruç tutmuyorsunuz mu be? Adama orucunu bozdurdum.
Orucunu Aman haydi be.
Ben yaptım. Sen yaptın, adama orucunu bozdurdum.
Hadi.
İmzamı vermeyeceğim sana komiserim, vermeyeceğim.
Çık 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 çık. Komiserim, uzun zamandır soracağım, soracağım, bir türlü soramıyorum. Şeytanın Avukatı filmini gördünüz mü?
Görmedim, ne olmuş?
Bir sahne var. Adam gelir ve...
Komiser adamı boğar.
Salih, at beni nezarete.
Defol hadi.
Baş üstüne komiserim.
Hadi.
Komiserim hayırlı işler.
Hayırlı vazifeler komiserim.
Çek.
Komiserim, affedersiniz. Bana bir şey sorabilir misiniz?
Ne demek?
Hani hep ben size sorardım ya. Şimdi siz bana sorun.
Hayır, sormuyorum.
O zaman ben size bir şey sorabilir miyim?
Sorabilirsin.
Teşekkür ederim.
Siz de anca gidersiniz. Hadi dışarı. Gidin, evlenecekseniz kavgasız gürültüsüz evlenin.
Baş üstüne komiserim.
Ay Allah razı olsun komiserim.
Tanıtım bitmedi komiserim. Tepsi seti.
Bakın kahvaltı, reçel, krema, şokolat vesaire koyabilirsiniz. Pembe seti. Ya,
Yeter! Hadi dışarı!
Allah cezanı vermesin.
Hadi! Hadi dışarı!
Donunu koymuş. Çıkın içeri. Hadi çıkın.
Hadi! Hadi!
Al. Al. Komiserim, bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Komiserim, kulağınıza ne dedi?
Hiçbir şey.
Peki siz ona ne söylediniz?
Hiçbir şey.
Ben bir şey anlamadım komiserim.
Ya anla işte. Bu deli beni de kendine benzetiyor.
Komiserim, Salih çıkabilir mi? Sadece size bir şey söyleyeceğim.
Tamam çık Salih.
Baş üstüne komiserim.
Evet. Oğlum niye kulağıma söylüyorsun? İkimizden başka kimse yok ki burada. Kim duyacak?
Öyle demeyin. Yerin kulağı var. Bak.
Oğlum sen beni delirtecek misin?
Ya komiserim seni güldürmek için yapıyorum ya. Hep moralini bozuyoruz ya. <laughs>
Hadi tamam tamam. Al kulağını çık dışarı.
Tamam.
Hadi.
Şikayetçiyim komiserim.
Asıl sen şikayetçisin değil mi?
Asıl ben şikayetçiyim komiserim.
Kızım sen ne yapıyorsun öyle?
Komiserim. Takmış yakasına kokarca gibi kötü bir şey. Posteki kokar be burnuma be.
Hakiki tilki.
Hı? Tamam tamam. Nedir şikayetin Yunus?
Üf.
Vallahi böyle sırtımdan aşağı bir ağrı saplanıyor ki nasıl bir ağrı anlatamam yani. Anamı ağlatıyor resmen. Bir de son günlerde affedersiniz basurum azdı.
Bak.
Ne tavsiye edersiniz?
Hastalıklarını niye anlatıyorsun bana be adam? Doktor muyum ben? Tövbe tövbe.
Hakikaten ya. Siz şikayetiniz ne deyince aklım karıştı birden demek ki. Doktorda sandım kendimi. O da hep böyle sorar ya. Neyiniz var? Hani böyle.
Hadi.
Hayırlı işler komiserim.
Hadi.
Hayırlı görevler komiserim.
Hayırlı günler.
Hadi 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 hadi.
Komiserim, affedersiniz.
Gene ne var?
Kamil Başgedikli'yi tanır mısınız?
Yo, niye sordun?
Seninle o kadar benzeyen yanlarınız var ki. Çünkü ben de tanımıyorum.
Ulan ben şimdi.
Aa!
Şikayetçiyim komiserim.
Hem yediler bütün yemekleri komiserim, hem de hesabı ödemeden gittiler.
Mahallenin muhtarı olaraktan bu konularda şey yaparak aslında yani komiserim. Yani ben şöyle söyleyeyim ki komiserim.
Susun! Susun be!
Heh, sükunet sağlamıştı komiserim, buyurun.
Sana ne oluyor? Ben susturamıyor muyum bunları?
Bana ne oluyor? Susturamıyor mu?
Evet.
Komiserim, her şey bu... Ay, affedersin, götün genli Ethem'in başının altından çıktı.
Nein komiserim, nein, yalan söyler. Bu Yunus kandırdı beni. Lokantada bütün hesabı bana ödetti.
Sen kerizse kabahat bizim mi be?
Komiserim, kabahat Yunus'undur.
Anlatın bakalım. Deminden beridir bir lokanta lafıdır dolaşıyor duruyor. Ne lokantası, ne hesabı lan?
Anlatayım.
Allah! Çalıştığım yerden çıktı soru. Ne olur ben anlatayım komiserim, ne olur.
Tamam anlat. Ama sakın yalan söyleme.
O zaman olmaz. Yalan söylemeden nasıl anlatayım komiserim?
Tövbe tövbe. Beni delirtecek misin be adam?
Komiserim, ben anlatayım canım.
Hı. Hadi.
Yürü be. Yürü be.
Komiserim, müsaade ederseniz bir şeyin altını çizebilir miyim?
Çiz.
Ah!
Can batsın seninle mi?
Komiserim, mühim bir konuya parmak basabilir miyim?
Sılı. Şöyle yapıp bir yere parmak basacaksın.
Hayır. Kıbrıs meselesiyle ilgiliydi ama artık önemli değil. Sizinle ciddi bir şey konuşulmaz ki zaten.
Yunus! Yunus! Gel buraya! Gel buraya dedim! Gel oğlum buraya!
Yürü.
Komiserim.
Saçma bir şey söyleyeceksen başlama.
Yo, sadece öpeceğim. Bu Salih Beş için.
Salih 5 kim be?
Salih 6'dan önce buraya gelen polis memuru.
Salih 6 kim?
Salih 7'den bir önceki. Karagümrük'te rastladım. Komiserimi görürsen benim için bir öp dedi. Bilmem dikkatinizi çekti mi komiserim? Buraya gelen bütün polislerin adı Salih.
Allah Allah. Hiç dikkat etmemiştim. Doğru. Tamam çıkabilirsin.
Eyvallah Salih 7. Yanlış anlama. Rakamla 7. Hadi çıkın dışarı, hadi hadi hadi.
Çıkın dışarı! Ben bu olayı araştıracağım. Hadi çıksın herkes.
Hadi bakalım. Hadi dışarı.
Hadi.
Bir bahar akşamı rastladım size.
Bu ne?
Şarkı.
Eşek değiliz. Şarkı olduğunu biliyoruz. Niye söyledin?
Şarkı niye söylenir?
Niye söylenir?
İstenilir, söylenir. Aşık olunur, söylenir. Duygulanılır, söylenir.
Peki sen niye söyledin?
İşte onu bulamıyor.
Aa, çık dışarı! Çık! At bunları dışarı.
Baş üstüne komiserim.
Ya aman baba ya.
Hadi bakalım.
Hadi hadi hadi.
Yine eğlenemedik.
Hadi hadi.
Of of.
Hadi.
Hadi.
Komiserim.
Ne var?
Bende de.
Ne sende de?
Bende de ne var? Bak. Yunus'un neyisi?
Salih. Tansiyon aletimi getir. Getir çabuk. Salih at şunları içeri.
Hadi hadi hadi.
Baş üstüne komiserim. Hadi bakalım içeri.
Hadi hadi be. Hadi.
Bunlar ne?
Anlarsınız ya, kıymetinizi bilin. Herkese bir yumurta veriyorum, size iki yumurta verdim. Oyunuzu bana vereceksiniz değil mi?
Sen bana rüşvet mi teklif ediyorsun ha?
Allah delirdi gene.
Al!
Ah!
Al! Kaçma!
Hayda. Bugün yediğim kaçıncı yumurta be? Bir şey değil, kolesterolüm yükseldi. Ah!
Tamam, çıkın dışarı. Yeter. Hadi gidin.
Haydi
Bir daha da böyle şeyler yapmayın. Hadi bakalım. Hadi.
Tamam komiserim, sağ ol komiserim.
Komiserim. Bir şey soracağım.
Sor.
Cebirci Ali Camii'nin civarındaki Cebirci Ali'nin cebindeki cebir defteri cebren cebrolunmuştur diyebilir misiniz?
Söylerim.
Buyurun.
Cebirci Ali Camii'nin civarındaki Cebirci Ali'nin cebindeki cebir defteri cebren cebrolunmuştur.
Sana bir şey diyeyim mi? Oyuncu olacak adamsın ha. Komiser rolleri falan böyle.
Benim kurban olsun anan.
Yunus. Bir dakika. Bana bir şey soracak mısın? Hı hı.
Hayır.
Defol o zaman.
Hı? Dol, kara bakır dol.
At bunları dışarı.
Hadi bakalım.
Şuna bak ya. Ya kuyruğunu sallaya sallaya herkesten önce çıktı gitti. Dışarı.
Hadi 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 hadi.
Dedim ben size değil mi?
Hadi dışarı hadi. Hadi hadi. Komiserim. Bir şey sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Köpek niye kuyruğunu sallar?
Bilmiyorum. Niye?
Kuyruk köpeği sallayamadığı için. <laughs>
Üstümüz başımız
Yunus anam düğünümü bastı. Cillop gibi kocadan oldum.
Anamın istikbaline mani oldular komiserim.
Sultan.
Teyzemin genç kızlık duygularıyla oynadılar komiserim.
Benim genç kızlık duygularımla oynadılar.
Ay püh be tüküreyim onun gençliğine. Ay komiserim durduk yere bize saldırdılar mı komiserim?
Susun be! Susun! Hep bir ağızdan konuşmayın. Biriniz konuşsun.
Komiserim, ben bu Yunus'u Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne vereceğim. Sonuç çıkmazsa anam magazin mahkemesine söyleyeceğim.
Kavgada başına kuvvetli bir yumruk yedin galiba. Beynin sulanmış. Yunus Almanya'da değil mi kızım?
Yaşa komiserim, Almanya'dayım ben.
Bak adam kendi ağzıyla ifade ediyor. Ben... Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yunus mu konuştu?
Gel lan buraya. Anam bu Yunus sırf düğünümü basmak için Almanyalardan kalkmış gelmiş buralar.
Kulağım.
Yunus, sen misin bu?
Öpeyim komiserim.
Biri ne olur bunun gerçek olmadığını söylesin bana. Sahi. Kabus değil mi bu kabus?
Kabus komiserim.
Maalesef gerçek komiserim.
Daha memlekete adımını atar atmaz asayişi bozmuşsun.
Ha?
Ne diye bastın düğününü pembenin evladım?
Ha?
Bu bünyeye madalyan takmanız lazım komiserim.
Ha?
Büyük bir dolandırıcılık vakasına mani oldum. Bu gördüğünüz iki çocuk doğurmuş kadın zengin bir baroya kendini bakire diye kakalayacaktı. Aklınız alıyor mu?
Ne diyor bu adam pembe?
Yani çok bakire değilim de az bakireyim. Aa!
Delirtme beni kadın! Bakireliğin azı çoğu mu olur? Plan mı bu? Dolandırıcılıktan atarım şimdi içeri seni ha.
Anam ben onlardan şikayetimi geri aldım. Onlar da şikayetçi değil galiba, değil mi canım? Ha değilsiniz, değilsiniz ha?
Yok. Değiliz.
Madem şikayetçi değilsiniz, ne halt etmeye geldiniz buraya ha? Salih!
Buyurun komiserim.
At bunları! Mümkünse denize.
Baş üstüne komiserim.
Deniz dedi, Allah belanı vermesin.
Ha, tamam komiserim, tamam.
Hadi bakalım hadi.
Tamam komiserim, hoşça kalın, hadi yürü.
Gel lan yürü buraya. Püh, Allah seni kahretsin.
Hadi.
Komiserim.
Ne var?
Bilirim prensesleriniz vardır. Hiçbir zaman hediye kabul etmezsiniz.
Hediye kabul etmediğim doğru da prenses değil o. Prensip.
Ben de onu diyorum işte. Prensip... Neyse yani komiserim. Kabul buyurursanız size Almanya'dan bir hediye getirdim.
Neymiş bu hediye bakalım? <laughs> Kelepçe ha? Kelepçe mi getirdin bana?
Kelepçe deyip geçme komiserim. Titanyum kelepçe bu. Demir testeresi kesmez. Oksijen kesmez. Dünyanın en bir kalite kelepçesidir bu. Malzemesi titanyumdandır bak. Şöyle bak. Alıyorsun şimdi. Bileğe tık. Bak öbür bileği ver.
Aferin. <laughs>
Tık. Bileğinde hissetmezsin bile. Bak. Hissetmiyor. Hissetmiyor. Ha?
Çok güzel. Hakikaten öyle ya. Salih.
Buyurun komiserim.
Bunu karakolun demir başlarına kaydedelim.
Baş üstüne komiserim.
Gerçekten güzelmiş. Hadi aç bakalım şunu. Açsana oğlum.
Eyvah.
Ne eyvahı? Yoksa düşündüğüm şey mi?
Maalesef komiserim. Ben bunun anahtarını satın almayı unuttum.
Ne? Yahu nasıl unutursun anahtarları? Çapçal! Sen bittin sen. Bittin!
Ay, çok özür dilerim komiserim.
Defol!
Ya çilingirci çağırayım.
Yürü! Yürü dedim!
Çilingirci çağırayım.
Sakin olun komiserim, tansiyonunuz çıkacak.
Öldürecek bu adam beni. Geldi gele.